Arabam Golgolya koymuştum. Oradan çıkarken, geri araba geri çıkarken e, e, arının bulunduğu kasaya çarptım. Bir şey tık dedi, indim aşağı. Nedir diye baktım. Arılar birden arıyor, devrilmiş, yan devrilmiş. Birden çöktü üç kovan arı birden. Arabanın içerisine girdim. Ara hemen aniden arılar hepsi de doldu. Dedim arabanın içerisinde bayıldım böyle. Şey veremem. Şeyden çıktım arabanın içinden. Devam ettim kaçmaya. Bütün arı peşimde. Bütün arı peşimde. Ee, bağırdım can kurtaran yok mu diye. Sonra başıma bir kaçtığım yerde bir ceket buldum. Eski ceket başıma geçirdim. Onun şeyinde telefonumu aklıma geldi. Telefonla e, yüz on ikiyi aradım. Böylelikle oldu, sonra geldim hastaneye.
Evde mi bağda mı oldu?
Bu şeyde kireç ocağında oldu.
Hmm. Geçmiş olsun. Yalnız mıydın?
Hanım vardı. Ha, hanıma zaten hanıma dedim canını kurtar.
Ondan mı soktu?
O iyi ki onu da soktu, o da geldi, onu da şey yaptı.
Geçmiş olsun.
Tamam.